Bizim ilkelerimiz var. Biz bu ilkelerden, bu prensiplerden asla vazgeçmeyiz. Bunlardan birincisi işte bu konuşma üslubumuz, davranışımız. Birbirimize hakaret ederek değil, oturup insan gibi konuşmayı mutlaka başaralım. Bu birinci şart. İkinci şart, fikir ve düşünce özgürlüğüne rıza gösterelim. Ben farklı kanaatteyim, farklı özellikleri olan bir insanım. Siz de farklı özellikleri olan bir insansınız. Biz ille de her noktada bir araya gelmemiz doğru olmaz ama ben sizin kendi fikrinizi ifade etmenize engel olmamalıyım. Siz de benim fikrimi ifade etmeme engel olmamalısınız. Üçüncüsü, bu neyle teminat altına alınır? Adaletle. Adalet olmadan huzur olmaz. Şimdi bakın, ben size prensipler sıralıyorum. Bu prensipler bizim temel dayanaklarımızdır. Bunlar olmadan ne biz insan olabiliriz, ne biz insanca yaşayabilir, ne ülkeye huzur getirebiliriz. Ondan sonra gelir liyakat. Göreve insan tayin edeceksen o görevi yapabilecek olanların arasından seçeceksin. Senin sözünden çıkmayacakların arasından değil. Sana da saygı göstersin ama yeri geldiği zaman senin yanlış karar aldığını bilen bir uzman bunu böyle yapamazsın dediğinde ona da uyacaksın. İşin uzmanı o ya. İşi bilen o. Siz birdenbire Merkez Bankası Başkanı'nı faizleri indirmedi diye görevden alıyorsunuz. Sonra üç tane daha Merkez Bankası Başkanı değişiyor. Olmaz böyle bir iş. Liyakat devlet yönetiminde olmazsa olmazdır. Onun arkasından şeffaflık gelir. Denetimde misiniz? Bütün icraatlarınız denetlenebilir olmalı. Sayın Erdoğan denetlemenin önünü kesti. Denetleme müesseseleri Sayın Erdoğan'ın icraatlarının karşısında yetkisiz bırakıldı. Olmaz böyle iş. O zaman herkes sorar, ya sen ne yapıyorsun ki bu devlet müesseselerini seni denetlemelerine engel oluyorsun?